Alanı kök otuz iki olan dikdörtgenin kenarlarından birinin uzunluğu dört santimetre olduğuna göre diğer kenarının uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi dikdörtgenin alanı kök otuz ikiymiş. Bir kenarı dörtmüş. Diğer kenarı nedir diye soruluyor. O zaman bölme işlemi yapacağız. Yani alanını bir kenara böleceğiz ki biz diğer kenarını bulalım. Kök otuz iki bölü dört işlemini yapacağız. Yalnız burada dikkat etmemiz gerekiyor. otuz ikiyi direkt dörde bölmeyeceğiz. Çünkü birisi kareköklü sayı, biri doğal sayı. Birbirine bölünemez. Ya e, köklü sayıdan dışarı sayı çıkaracağız ya da e, aşağıdaki dördü karekök içine alacağız. İki yoldan yapalım. Mesela birinci yolda kök otuz ikiyi dönüştürelim. İçinden sayı dışarı çıkaralım. otuz iki on altı çarpı iki olduğundan on altı dışarı dört olarak çıkarsa dört kök ikiye eşittir. Bunu dörde böldüğümüzde bu dörtler birbirini sadeleştirecek. Yani dört kök ikiyi dörde böldüğümüzde cevap bir kök iki olacak. Ee, diğer işlemde şöyle yapabiliriz. Buradaki dördü kök içine alabiliriz. O zaman kök otuz iki içeride kalır. dördü biz içeriye on altı olarak alırsak, şimdi her ikisi de köklü olduğu için bölme yapabiliriz. otuz ikiyi on altıya böleriz. iki çıkar ama dikkat etmemiz gereken bir şey var. Kök içinde iki. Gördüğünüz gibi her iki durumda da kök iki cevabına ulaşıyoruz.